Fani Bey'in YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte hotpoint klima kare işareti yanıp sönüyor sorunu nasıl çözümlenir, ne yapmam gerekiyor? Bu gibi sorulara yanıt vermeye çalışacağız sizlerle izleyicilerimizle birlikte. Hotpoint klimanızın içerisindeki sensörler odanın sıcaklık ve nemini algılar ve buna göre çalışır. Eğer sensörlerde bir sorun varsa klima doğru sıcaklık ve nem değerlerini algılayamaz, kare işareti yanıp sönme hatası yapar. Bu durumda bir uzmana başvurmanız önerilir. Siz hotpoint klimanızı kapatıp açın. Hala bu kare işaretinin yanıp söndüğünü görüyorsanız yapacağınız işlem sadece hotpoint klima yetkili servisini aramak olacaktır. Yetkili servisten arıyorsunuz. Bu konu hakkında bir yardım talebinde bulunduğunuzu belirtiyorsunuz. Onlar mutlak surette sizlere yardımcı olacaklardır. Bu arızanın neden kaynaklandığını ve çözümünü sizler için gerçekleştirecekler. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Videoyu beğenmişseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.